Bu mektupları Hazreti Muhammed yazdırttı. Bütün dünya ülkelerini İslamiyet'e çağırıyor. Pers kralı Kisra'ya, Bizans İmparatoru Herakles'e, İskenderiye Patriği Mukavkıs'a. Allah sizinle beraber.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın Resulü Muhammed'den Bizans İmparatoru Herakles'e. Hak yolunda yürüyen herkese selam olsun. Seni ve halkını İslam'a davet ediyorum. İslam'a giren selameti bulur ve Yüce Allah bu yüzden seni ve halkını misliyle mükafatlandırır.
Arabistan'daki yeni bir peygamberin sözleri bunlar.
Acaba Jean Baptiste çöllerden kopup geldiğinde insanlığın selameti uğruna böyle heyecanla haykırmış mıydı?
İskenderiye Patriği Mukavkıs'a.
İran İmparatoru Kisra, Allah'ın Resulü Muhammed seni hak yoluna çağırıyor. Selametin için Müslümanlığı kabul et. İslamiyet'i benimse, kucakla.
Siz çölden çıkıp geldiniz deve, keçi kokuları içinde. Bana, Kisra'ya secde et diyemezsiniz.
Allah'ın Resulü, elçisi. Kim verdi ona bu yetkiyi?
Allah onu alemlere rahmet olsun diye gönderdi.